Finlandiya'da 15 Mayıs Pazar günü iki önemli olay vardı. Birincisi Cumhurbaşkanlığı konutunda Cumhurbaşkanı Sauli Niinistö ve Başbakan Sanna Marin Finlandiya'nın NATO'ya üyeliği olacağına dair açıklama yaptılar. Aynı saatte saat 13'te bu. O saatte de birkaç metre ötesinde açıklama yapılan yerin Senato Meydanı'nda da NATO karşıtı eylemler vardı. Burada ben ne yaptım? Bu eylemlerde Türkiye'nin NATO'ya karşı Finlandiya ve İsveç'i desteklemeyeceği açıklaması Cumhurbaşkanlığından sonra bu göstericilerin, NATO'ya her göstericilerin görüşlerini aldım. Bu görüşleri de şimdi vereceğim.
Ei, me toivotaan, että Erdogan pelastaa meidät.
Buyurun.
Mitä?
Toivotaan, että Erdogan pelastaa, että Suomi ei mene NATOon. Said that I hope Erdogan will make the decision to save Finland from not joining NATO. Erdogan.
Greetings from Finland. I don't agree with all the things that President Erdogan is doing, but I would really appreciate if he would say no to Finnish NATO membership, because a lot of prominent persons from the Western world have warned that this membership would lead to really, really bad situation.
Lars Drake.
Bu da İsveç adına, İsveçli ama oradaydı.
And I believe it's very good if countries in NATO will stop us from joining, so prevent that to happen. And I believe that if we have more countries joining NATO, especially those who are on the border to Russia, there will be a higher risk of major conflict. That's bad for the world. It's not only bad for Sweden to become a member, it's bad for the world.
Welcome to the joint press conference of the President of the Republic and the Prime Minister.
Evet, bu da aynı saatlerde Finlandiya Cumhurbaşkanı ve Başbakanı'nın Cumhurbaşkanlığındaki açıklaması.
The President and Prime Minister will first give their statements.
Her ikisi de açıklama yaptılar.
President, please.
I would like to point out the
Evet, Cumhurbaşkanı ve Başbakan Cumhurbaşkanlığında açıklama yapıyorlar. Göstericilerden benim aldığım izlenimle göstericiler ümitsizler Finlandiya'nın artık NATO'ya katılmamasından, katılacağını biliyorlar. Ama bunu ne diyorlar? Erdoğan durdurursa durdurur diyor. Yani ümitleri tek ne kalmış? Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan eğer bunu veto ederse kendilerinin bu NATO üyeliğinden kurtulması gerçekleştirildiğine. Şimdi sloganlar orada nasıl sloganlar atılıyordu şeyde, gösteride? Amerikan emperyalizmine hayır, Amerika ellerini Finlandiya'dan çek, işte NATO'ya hayır, barış.
We have reached today an important decision cooperation between the government and the Republic. We hope that the parliament confirms the decision
Bu şekilde sloganlar atılıyor genelde.
Ama ben şimdi başta size neyi verdim? Finli bayanın Fince konuşmasını verdim. Niye Fince konuşmasını orada verdim? Fince konuşmasını çünkü verdim. Orada Türkiye aleyhine birisi 10 dakika konuştu en son biterken meclisin önünde. Konuşma yaparken o Türkiye'nin Kıbrıs'a girmesinden tutun da işte Suriye her tarafa Türkiye sallıyor, Erdoğan'a sallıyor Cumhurbaşkanımıza. O arada Finliler rahatsızlar. Orada önümde onu birkaç tane gördüydüm. Önümdekilerine bayana dedim ki ya dedim siz Türkiye karşı mısınız? Ya dedi burada hep Türkiye, bir tanesi hep Türkiye, sağ taraftaki hep Türkiye karşıtı diyor.
Toivotaan, että Erdogan pelastaa meidät.
Bakın burada sordum bayanın cevabı.
Toivotaan, että Erdogan pelastaa, että Suomi ei mene. I just said that I hope Erdogan will make the decision to save Finland from not joining NATO.
Ondan sonra da İngilizcesini söylüyor. Yani yanındaki bayan ben diyor niye Türkiye'ye şey yapıyorlar? Bu bayana sordum ben sen Türkiye karşı mısın?
Erdogan, greetings to all Turkish people.
Yok dedi ne Türkiye karşı dedi. Ondan sonra tercüman çıktı tersini Fince direkt söyledi. Ondan sonra İngilizcesini söylettim ona.
And I believe it's very good if countries in NATO will stop us from joining,
Yani burada neyi görüyoruz? Birileri bu olayı da tutup Türkiye karşıtlığına getirmeye çalışıyor.
prevent that to happen.
Yani orada diyor bakıyorsunuz vermiş öyle birinin eline güzel 10 dakika konuşacak metnini ona okutturuyor orada.
That we have more countries joining NATO, especially those who are on the border to Russia,
Finlandiya NATO'ya girerse Finlandiya ile Türkiye ile beraber Irak'a gidecek, bombalayacak, Suriye bombalayacak veyahut Kıbrıs'ı almış, şurayı almış, burayı almış, Türkiye şöyle böyle.
NATO that's bad for the world. Not only bad for Sweden to become a member, bad for the world.
Yani Finli de diyor ki ben buraya NATO'yu protesto etmeye geldim diyor.
Klimat.
Ja, det är det säkert.
Türkiye nedir? Şimdi benim yerime bir başkası olsa 10 dakikalık konuşmayı alır.
Greetings from Finland. I don't agree with all the things that President Erdogan is doing, but I would really appreciate if he would say no to Finnish membership, because a lot of prominent persons from the Western world have warned membership could lead really, really bad situation.
Aa Finliler Türkiye'yi protesto ettiler falan diyecek. Bağırmıyor Finliler. NATO'ya hayır diyor. O diyor Türkiye'ye diyor. Türkiye karıştırmıyorlar. Bu böyledir arkadaşlar. Eğer olayları bilirseniz doğru şekilde, doğru şekilde aktarırsınız. Şimdi bizim en büyük eksikliğimiz ne Avrupa'da, Batı'da? Doğru büyük hiçbir organizasyon yok ki. Ne yapıyorsunuz? Büyükelçinizi ne yapıyorsunuz? Bir geliyor görüyorsunuz gelmiş duyuyorsunuz. Giderken bir duyuyorsunuz gitmiş değişmiş. Ama herhangi bir şey var mı? Yok. Herkes de eline gelen konuşuyor, sallıyor. Şimdi arkadaşlarımız neyi düşünüyorlar? Bazı arkadaşlarımız işte Finlandiya'da restoran ve hizmet alandalar. Ne diyor? İşte Türklerden yemek yemeyin, kebap yemeyelim bundan sonra Finliler güya diyormuş. İşte tatile Türkiye'ye gitmeyeceğiz. Bu tatile Türkiye'nin gitmemesini tabii kendilerini bir şey zannedenler de Fin gazetelerine sağa sola demeç veriyorlar. Hemen güya Tayyip Erdoğan şey için söylemiş nedir o? Rus turistler gelsin diye şey nedir o? Öyle bir açıklama yapmış yani NATO'ya hayır gibi. Arkadaşım dediklerini köpeğe yetişsin kudurur ama öyle bir medya var ki Batı'da Türkiye salla, memleketine salla. Bu sadece Türkiye'den olanlar için değil. Somalisi, şusuz bu hepsi için hemen seni haber yapıyorlar. Finli ünlü siyasetçi var Ben Zirkovic. Sohbet ediyoruz. Ya dedi bak dedi normal dedi araba yolda giderken dedi araba dedi haber olur mu? Olmaz. Ama dedi araba dedi duvara çarparsa dedi araba haber olur dedi. Yani şimdi bu işler böyle. Biz normal şeyi anlatıyorsun onu haber yapmıyor. Ama diyor ki sen memleketine hakaret et, küfret, ben seni ne yapayım? Haber yapayım.
Şimdi böyle bir şey olur mu? Finlilerin kebap yemeyeceklermiş de Türklerin yerlerine şey almayacaklar tatil. Hayır arkadaşlar. Bakın gösterinin içindeyim. Dinliyorum. Ben güzel güzel NATO hayırlı sloganlar atıyor, şey diyorlar. O arada orada birisi ki arasında gözüküyor orada. Rusya Ukrayna'dan çıktı yine pankart asmış. O pankarta yönelik hareket oldu. Polis gözaltına aldı o kişiyi. Ama o pankartın orada yeri yok. Çünkü oradaki konu NATO'ya hayırlık. Ama orada diyor Rusya'ya hayır gibi şey diyor, nedir o? Rusya'ya yönelik bir pankarttı o. Onun da o yeri yoktu. Zaten birisi daldı o pankarta. Pankarta polis gözaltına aldı. O görüntüleri koyamıyorum çünkü görüntüler var bende ama YouTube sansür uyguladığı için ya kısıtlama koyuyor. Onun için o görüntüleri koyamıyoruz arkadaşlar. Göstericiler gördüğünüz gibi görüntülerde sakin bir şekilde yürüdüler. En sonunda işte geldiler. Kısa kısa konuşma herkes yaptı ama birisi mikrofonu aldı. Eline 10 dakika Türkiye salladı. Eline kağıt vermişler, okuyor. Ve dediğim gibi göstericiler oralı olmuyorlar. Şimdi Finlandiya'nın İsveç'le Türkiye ne yapıyor? Cumhurbaşkanı söyledi ki biz de karşıyız işte terörist yuvası şudur budur bir de misafirhanesi gibi laflar eyledi. Finlandiya İsveç gibi değil. Finlandiya da ben dediğim gibi önceki videomda raporları okudum. Bazı şeyleri yüksek mahkemenin kararlarını başka şeyleri de biliyorum. Finlandiya İsveç gibi öyle bir hareketleri yok Finlandiya'nın. Finlandiya yönetimi Türkiye'yi ne yapıyor? Olumludur her zaman. Sosyal demokratlar şu anda biraz daha öndeler. Sadece bu yürüyüşte şunu gördük. Solda Birlik Partisi organizenin içinde burada o konuşmayı yaptıktan da izin verenler onlar. Niye? Onların belli oy hesapları var. Şimdi bir mecliste 20'de birini temsil eden bir partinin gelip Türkiye'yi böyle karşıtlığı yapması, eylem yaptırtmaya izin vermesi bizim bütün Finlandiya'yı bağlamaz ki. Onların zaten fazla bir etkisi yok orada. Dediğim gibi ben olaylara hakim olduğum için ne yaptım? Dinledim orada. Baktım. Çünkü haber yapıyordum Türkiye'ye. Haberi de gönderdim. Ondan sonra geldim bir tarafa baktım. Birisi mikrofonu eline almış. 10 dakika konuşuyor. Orada işte dediğim gibi Finlandiya ne oldu? Bayanlara dedim ki ya siz dedim Türkiye karşıtısınız. Yok dedi, ne Türkiye karşıtı? Tuttu pat diyene. Yani orada o konuşmayı yapanın ne diyor? Ters yönde bildiri yapıyor. Diyor ki Erdoğan kurtarsın bizi diyor. Öbürü diyor ki Erdoğan'a diyor kötü, Erdoğan kötü, Erdoğan şöyle, Türkiye şöyle böyle. Biz de Türkiye karşı değiliz ki diyor. Biz NATO'ya karşıyız. Türkiye'de Amerika aleyhine öbürleri hep konuşmalarını yaptılar diğerleri. İşte Putin'e de NATO'ya da hayır diyorlar. Ama Türkiye'yi alıp Buraya sokmak, bu ortama sokmak ne yaptı? Finlileri de rahatsız ediyor. Bizlerin böyle şey yapmamız lazım. Siyasete Türkiye'yi burada ne yapmamız? Fazla bulaştırmamamız lazım. Ama bu NATO konusunda Türkiye'nin böyle bir söylemi oldu. Ben sizlere şunu söyleyeyim. Önceki videomda da söyledim. Türkiye Finlandiya'nın NATO üyeliğine takoz koymaz. Ama İsveç'e koyabilir mi? Orası açık. Çünkü Finlandiya'nın siyasetin içindeyim. Finlandiya'yı yönetenlerin, Finlandiya'da milletvekillerinin Türkiye'ye karşı görüşlerini biliyorum. Ve Finlandiya'da böyle teröriste, teröriste, terörist diyorlar. Ve dediğim gibi mahkeme kararında görüyorum. Yani diyor, Türkiye'den Kuzey Irak'a gitmiş. Oradan Suriye, yanı sıra Suriye'den gelmiş Finlandiya'da işte oturum izni alacak, iltica edeceğim diyor. Şöyle, yok diyor, sen diyor şuraya gitmişsin zaten beyanında da var. Sen diyor teröristsin, teröriste diyor. Ne yaparız? İltica hakkı vermiyoruz diyor. Ama Cumhurbaşkanımızın bizim açıklamasında ne var? Ya diyor veriyorlar diyor. Ya Finlandiya'nın Yüksek Mahkemesi'nin kararı var. Sayfalarca ve her şeyi açıklamışlar, vermiyoruz diyor. Ha diyor ki adam diyor arkadaşlar diyor yok metroda şöyle fotoğraf gördüm, burayı gördüm, şunu gördüm, bunu gördüm. Arkadaşım öyle şey gördüğün zaman senin büyükelçiliğin var. Onlar diyecekler bunu böyle böyle yapıyorsunuz. Siz Avrupa Birliği'nin işte bilmem Finlandiya'nın kanunlarına göre aykırı hareket ediyorsunuz diyeceksin. Onlar başvuracaklar. Sen gidip orada kendi kendine ne yapacaksın bir vatandaş olarak? Ha, ne yapıyorsun? Dediğim gibi onları ne zaman görüyorsunuz? Bir geliyorlar, bir gidiyorlar. Giderken görüyorsunuz. Türkiye'nin bu konuda kendi organizasyonu yapması lazım. İşte videoda gördüğünüz gibi bu göstericiler meclisin önüne geldiler. Yürüyüşte gayet sakin bir şekilde yürüyorlar. Polis önde. Arkada da polis var. Ve sadece bir gösterici gözaltına aldı. Orada orak çekişli bayrağına tuttuğunda isteyen istediği bayrağı, Filistin bayrağı da vardı. Göstericiler arasında Filistinli de almış bayrağını gelmiş oraya. Aslında normalde bir gösteride ben şey dedim, Fin bayrağı olması lazım. İşte ne olur? Bir de parti bayrağı da olmaması gerekiyor. Çünkü burada ne var? Bir eleman NATO'ya hayır diyor veya herhangi bir konuda. Ama dediğim gibi herkes her şeye maydanoz oluyorlar. Adam orada tutmuş. Amerika NATO'nun başını çekiyor. Amerika gitti Ukrayna'ya sokmaya çalışıyorlardı. Şey diyorlar, Türkiye Ukrayna'nın NATO üyeliğini destekliyor muydu? Yok. Orada gittiler. Ne yaptılar Ukrayna'da? Ukrayna'yı savaşa soktular. NATO'lu üye almaya çalışmasalar, Avrupa Birliği'ni almaya çalışmasalar bu savaş ne yapacaktı? Orada çıkmayacaktı. Emperyalizm ne yapıyor? Kendi kuralını kendine göre. Şimdi ne oldu? Finlandiya 1350 kilometre bir sınırla Rusya'ya bir NATO ülkesi olacak. Finlandiya ne yapıyordu? Şimdiye kadar bağımsız kalıyordu. Hiçbir şeye askeri kanada girmemişti. Ha diyeceksiniz niye 1949 yılında işte Norveç'i, İzlanda'yı aldılar da işte Danimarka girmiş NATO'ya diyelim. Finlandiya niye almamışlar? Arkadaşlar Finlandiya tarihini bilmeniz lazım. Finlandiya Almanya'yla beraber 2. Dünya Savaşı'nda o müttefiklere karşı Değil de Rusya'ya karşı savaşmış ama Almanya'nın yanındaydı. Onun için Finlandiya'yı o zaman o şey onun için almamış olabilirler. Oraya tabii tarih olarak o konuya bakmanız lazım. Finlandiya'da ne yapmış? İki tarafsız kalmış. Rusya ile iyi ilişkiler içinde geçirmiş zamanını. 1968 yılında Çekoslovakya işgal edildiği zaman bile Finliler iyi taktikle kendi ülkesini işgal ettirtmeden Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin dağılımına kadar ne yapmışlar? İdare etmişlerdir. Şimdi işte bu olaya kadar, Ukrayna konusuna kadar halkın desteği %50'nin altındaydı. Medya şudur budur halkı kışkırtıp %75'lere kadar çıkarttılar. Milletvekilleri tek tüktü destekleyen ama sağcı partileri de destekleyenler çoktu. Şu andaki Cumhurbaşkanı savaştan önce de daha 2012'de geldiğinden beri, Cumhurbaşkanı olduğundan beri Finlandiya'nın üyeliğinde taraftardı. Fırsat bulundu. Şimdi alıyorlar. Şimdi görüyorsun şurada bayan sağ taraftaki ne diyor?
Ama NATO tai şey,
Ya ben Türkiye'ye karşı değilim diyor.
Turkki vastaisi
mitä sanotte Turkki sanoo puhua?
Mä en ymmärrä, mitä he niin kuin, miten ne sekoitti kaikki
Ki Türkiye'ye karşı değil.
Ja se on
tänne, kaikki
Öbürüne soruyorum.
pitkä 10
sekoitti.
O da diyor ki yok yok diyor ya ne
minuuttia puhuttu
Joo, Turkista, niin.
Türkiye'si, ondan sonra söyle diyor.
Turkista.
Lafa bakın şimdi.
Ha?
Buyurun.
Me kiinnostaa nyt
Onko Turkkiin vastaan olette? Ei, ei.
Ei oo, ei oo, ei oo missään tapauksessa.
Ei, me toivotaan, että Erdogan pelastaa meidät.
Evet.
Ha?
I just said that I hope Erdogan will make the decision to save Finland from not joining NATO.
Ha?
Erdogan.
Helsinki'den hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla.